Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi değerlendirmemize. Bir sonraki arkadaşımızı seçmek üzere tekrar fanusumuzu aldık.
Hı hı.
Karıştırıyorum. Bu sefer hemen seç bakalım birini. Kim gelecek?
Az önce les üzerinde olduğu için hareket edemedim.
Seçemiyordu.
Resul Burak.
Resul Burak arkadaşımızı.
Sıradaki çizimin sahibi. Resul Burak Şahiner. Evet, tek bir çalışması var.
Tek bir çalışmam var.
Açıyoruz hemen.
Tamam.
Resul'cum, perspektifinde biraz hatalar var. Normalde biz şöyle bir hesap yaparız. Zemin çizgisi ve oradaki herhangi bir çizgi bir noktada birleştiğinde orası bizim kaçış noktamız olur. Ve bu nokta üzerinden diğer çizgilerin hareket etmesi gerekir. Sende biraz bu üst taraf bir anda böyle aşağı doğru dönmüş gibi duruyor. Dolayısıyla zemin biraz havaya kalkmış. Sehpaların ayağında belki biraz sıkıntılar var gibi.
Biraz keskin geliyor perspektif. Aslında dikkatli baktığın zaman bir ufuk çizgisi düşündüğümüzde kompozisyon içerisinde iki nokta da sanki kağıdın içerisinden çıkmış.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Yani o kalorifer gibi parça çok keskin bir anda daralıyor.
Hı hı. Çok, bu aslında animasyonda kullanılan bir şeydir bu arada arkadaşlar.
Evet.
Animasyonda çok derin perspektif alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu sefer o saksının orada dümdüz durmaması gerekir falan.
Evet, o da yamulması lazım yani eğer öyle bir perspektif kullanıyorsan.
Aynen öyle. Ya şöyle, renklerin çok tatlı, o kadar canlı ki arkadaki o sarılığın, o naifliği, camın arkasındaki o pastel görünüşü, zemindeki ahşap dokunun mesela çok güzel.
Aynen, çok başarılı.
O çiçeğin üzerindeki etkiler çok hareketli, tatlı olmuş. Yani doğal dokularla yapay dokuların arasındaki farkı biz algılayabiliyoruz. Mesela o duvarın önündeki o çiçeğin duruşu çok tatlı.
Aynen.
Ama perspektifine belki kara kalemde çalışıp sonra tekrar burada devam etmen gerekir diye düşünüyorum.
Kesinlikle yani o keskin perspektiften biraz kurtulabilirsen, bütün bu saydığımız her şeyi tekrar burası üzerinde uyarlamaya başlayabilirsen bence çok daha güçlü, çok daha başarılı olur.
Hı hı. Hı hı.
Sadece o keskin perspektif seni biraz, yani aslında mekanın aşağı doğru düşüyor. Bu taraftaki o kalorifer gibi bir şey, çok onu çözemedim şu an. Kalorifer gibi bir parça da, petek gibi parça da çok keskin gidiyor. Yani bu aslında çok uzak mesafelerdeki bir parçayı kendimize doğru çizdiğimizde bu etki oluşur.
Hı hı. Hı hı.
Ama senin noktaların dediğim gibi çok yakında olduğu için buradaki kaçış bir anda böyle gidiyor, buradaki bir anda böyle gidiyor. Biraz ikisi de kağıdın içerisinde kesişiyormuş gibi oluyor.
Hı hı.
Bu biraz rahatsız ediyor. Onun dışında doku, renk, kompozisyondaki yerleştirme falan, yani zemindeki, duvar altındaki o küfler falan bile mesela çizilmiş ya.
Hı hı. Evet evet, kesinlikle. Çok çok tatlı.
Onların hepsi bence çok güzel, çok başarılı.
Renkleri çok tatlı. Ya şu da olabilir. Ben kardeşim renk seviyorum, doku seviyorum, ben sanatçıyım deyip mekan kullanmayabilirsin.
Hı hı.
Belki soyut mekanlar planlayabilirsin kendine.
Aynen tabii. Kesinlikle.
Ama mekan kullanacaksan perspektif kısmına biraz çalış.
Kesinlikle biraz perspektifi çalışıp çok daha güzel kompozisyonlar çıkarmanı ümit ediyoruz.
Hı hı.
Ve o kompozisyonları da yine burada aynı şekilde böyle değerlendirmeyi istiyoruz. Bir sonraki çalışmalarda yaptıklarını gönderirsen aynen bir şey de görmüş oluruz.
Hı hı. Evet, mutlaka görmek isteriz, evet. Hı hı.
Aslında yeni yaptığın düzeltmeyi, onları net bir şekilde görürüz.
Aradaki gelişimi de evet. İzleyenler açısından da bu önemli.
Eline sağlık.
İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendine çok iyi bak.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en çok izlenen YouTube kanalından yayınımıza devam ediyoruz şu anda. Bir sonraki biraz daha cesaret yakalamış olacağız.
Evet.
Bizim için biraz daha aslında motivasyon kaynağı falan olacak.
Videoların devamını getiririz.
Bu arada yorum, yani videoların altının hepsine istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Yani yorumlarınızı yapın, fikirlerinizi söyleyin. Bir sonraki videolarda neler yapmamızı istediğinizi falan belirtebilirsiniz. Yani orası herkese açık bir mecra.
Hı hı.
Yorum yapabilirsiniz. <clears throat> Neyse, ben bu küçük sistemimi geçtikten sonra bir sonraki arkadaşı seçiyorum. Arkadaşımızı seçtim. Bakıyorum. Elif Karaca.
Elif Karaca, hemen bakıyoruz çalışmasına. Elif mi, emin misin?
Elif.
Arif olabilir mi?
Elif. <laughs> Oo, bayağı realistik bir iş geldi ya.
Arif Karaca detaylı bir işi var.
Tek bir işim var.
<clears throat> Tek iş göndermiş.
Bayağı güçlü bir iş ya.
Zaten bu iş size yeter mi demek istemiş, bilmiyorum.
Bence de öyle ya.
Çok detaylı, çok güzel bir çalışma.
Bir şey diyeyim, fotoğraf. Yo, bayağı yağlı boya.
Yağlı boya ve dokulu, o katmanları hissedebiliyoruz.
Wow.
Çok canlı, çok gerçekçi duruyor.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir iş. Bir de herhalde yani şeyi eseri sattın yani. Burada şey yaptığına göre, sardığına göre <laughs> fotoğrafı çektikten sonra bunu direkt kargolamış yani.
Paketlenmiş, evet. Gitmeden önce hemen.
Gayet güzel duruyor ki bence yani çok da normal yani satılabilir bir iş gibi duruyor.
Hı hı hı.
Yani realistik anlamda baktığımızda aslında gerçekten güzel bir iş. Ayrıca mesela renk bilgisi de çok güçlü duruyor. Yani o güvercinlerin üzerindeki o mavimtırak renklerin falan akışı, o tüylerin şey...
Evet. Hı, o arka plandan kopuşu, o canlılık.
Aynen değil mi? Mesela birçok işte aslında bunu bekledik.
Evet.
Hani ön plan, arka plan kopması, onların birbirinden farklı durmasını hep böyle birçok işte aradık.
Evet. Hı hı.
Bunda gerçekten var yani.
Yine arkadaki lekeleri görebiliyorsun ama ilk bakışta sadece kuşlar gözünün önünde ve arka plan tamamen arka planda, yani olması gerektiği gibi.
Hı hı. Tabii. Gözün bakmıyor aynen.
Ama baktığınızda arka planda da size o küçük yosunlar, dal parçaları vesairelerle yine bir detaylar veriyor.
Hmm,
İlk etapta gözümüze gelmiyor sadece.
kesinlikle.
İlk etapta biz ana konumuza odaklanıyoruz, kuşlara. Gerçekten çok başarılı hem tonlama hem renk anlamında.
Evet.
Açık koyu anlamında.
Yani sadece bu tarz şeyler mi çiziyorsun? Başka şeyler falan da çiziyor musun? Yani varsa başka işlerin bence gönderebilirsin çünkü cidden güzel duruyor. Ya onları da görmek isteriz yani. Hani gördükten sonra yorumlamak da isteriz. Çünkü ben çok beğendim yani. Burada ekranda yaklaştırabilecek miyim bilmiyorum ama yani size gösterdiğim örnekte burada bilgisayar ekranında yaklaştırdığımda çok güzel duruyor o fırça.
Hı hı. Birkaç detay olarak mutlaka buralara bir yere koyalım.
Evet, koyalım. Fırça darbeleri de çok etkili duruyor gerçekten.
Hı hı. Ya her yaklaştığınızda çünkü farklı bir şey görüyorsunuz.
Çok hoş.
O kuşların mavi rengiyle gagalarındaki turuncu zıt renklerdir mesela.
Aynen.
Bunlar çok temel konulardır. Ama çok güzel işlenmiş. Çok güçlü gösteriyor.
Evet. Ben normalde mesela çok realistik şeyleri beğenmem. Ama mesela bu iş bir hoşuna gidiyor yani.
Hı hı hı.
Böyle bir tatlı bir albenisi var yani.
Evet, kesinlikle. Evet.
Ben çok beğendim. Eline sağlık. Kompozisyon olarak, yerleştirme olarak falan hani bakalım çerçevesine falan.
Hı hı.
Bence gayet tatlı duruyor. Büyük de çizmiş galiba. Böyle 50'ye 70 gibi bir ebat sanırım.
Evet.
Yani fotoğraftan çalıştığını tahmin ediyorum.
Güzel.
Eğer fotoğrafı da kendi çektiyse çok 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 daha başarılı.
Şövalyeye göre baktığımda bence başarılı yani.
Çünkü çok bildiğimiz, aşina olduğumuz bir görsel değil.
Hı hı.
Ben o da ihtimal dahilinde diye düşünüyorum. Hem güzel bir fotoğrafçı hem de böyle bir detaylı bir çalışma.
Hı hı. Güzel bir çizer yani.
Evet. Çünkü fotoğrafçılarda öyle bir hafıza, fotoğrafik hafıza gelişiyor. O detayları daha fazla.
Hı hı.
Aslında fotoğrafçı olmanıza gerek yok. Resim çalışırken de bunu yapabilirsiniz. Biz hep öğrencilere tembihliyoruz. Mutlaka etrafınızdaki bütün detayları inceleyin ve belleğinizi güçlendirmeye çalışın diye. Burada da onun faydasını görüyoruz yani.
Evet.
Gerçekten çok fazla izlemiş ve o detayların hepsine hakim olduğunu anlayabiliyoruz. Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir çalışma.
Eline sağlık. Bir sonraki çalışmalarımda görüşmek üzere. Tekrar kutsal fanusumuzu alıp karıştırıyoruz. Bakalım şanslı kişimiz kimmiş? İki kişi geldi, birini düşürdüm. Bir sonraki arkadaşımız İlke Elif Can Polat. İlke Elif Can Polat'ın dosyasını açalım orada.
Bakıyoruz. Evet, İlke bize bayağı bir iş göndermiş.
4, 5 ve hepsi de... Aa, evet, geçen videoda teaser'da iki tane çalışmasını kullanıp ama işlerini yorumlamadığımız İlke Elif Can Polat.
6 tane işi var. Hı hı.
Bak bu sefer sana sıra geldi.
Evet.
Ne güzel. Şimdi direkt bundan mı başlayalım?
Şöyle bir bakalım işlerine. Bu giyilebilir sanat dediğimiz kategoride eserler üretmiş.
Evet, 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 çok güzel. Çok iyi işler var.
Çok güzel.
Yani genel olarak şimdi baktığında böyle işlere aslında birçok yerden beslenen bir arkadaşımız ve çok etkili, güzel sonuçlar da yakalayan bir arkadaş yani.
Evet evet kesinlikle.
Hani
Hı hı. Modern yani güncel sanatı takip ediyor. Renkleri güçlü. Bunları multidisipliner bir yaklaşımı var. Yani sanatla tekstili veya giyimi, modayı birleştirebiliyor vesaire.
hı hı.
Ya bunlar çok güzel özellikler aslında. Tam çağımızın gerektirdiği farklı disiplinlerden haberdar olma gibi özellikler.
En önemli özelliği bence Basquiat'tan etkileniyor olması.
Hı hı.
Bu da bence çok etkili bir şey. Yani hani dünyada olup biten, işte hani son dönemlerde patlayan, çok böyle etki uyandıran sanatçıları falan takip ediyor olması da bence çok büyük bir etki.
Evet, evet, evet. Hı hı hı.
Burada mesela onun da etkilerini falan görüyoruz. Yani bu aslında arkadaşımızın biraz vizyoner, işte olup bitenlerden falan haberdar, araştırmacı bir arkadaş olduğunu buradan direkt hissedebiliyoruz.
Hı hı hı. Ve araştırmacı aynı zamanda.
Güzel, ben gayet beğendim. Bir de şöyle bir şey var. Biraz önceki çalışmalarında da geçirdiğimde gördüm. Yani üç şeyi kullanıyor. Çok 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 önemli bir şey yani.
Hı hı.
Hani resim, kumaş ve aynı zamanda edebiyat yani. Hani metin kısmını da kullanıyor.
Evet evet. Yazı da kullanmış bazı çalışmalarında.
Yazı da kullanıyor. Bunlar arasında hani sonuçta resim yaparsınız.
Aynen.
Hani renklerinizle, oradaki konunuzla falan hitap edersiniz.
Hı hı.
Yani resim yaparsınız, o resme bir hikaye de eklersiniz. Yani metin olarak da bir şeyler yazarsınız. Aslında onun gücünü ikiye katlamış olursunuz.
Hı hı.
Ve bu resmi duvarda duran bir tuval olması yerine bunu alıp giyilebilir bir ürüne de dönüştürdüğünüzde aslında üçüncü kat olarak, yani üçüncü gücünü mü diyelim yani.
Hı hı. Evet. Yani birçok kavramı birleştirip sen yeni bir şey üretiyorsun aslında.
Evet evet çok evet aslında yani ne denir inovatif bir şey.
Bu standart bir resim değil, edebiyat değil tek başına. Bunların hepsi aslında çok daha yani yüksek sanat gibi kabul edebiliriz bunu belki.
Kesinlikle. Ya şey diyebiliriz hani nasıl diyeyim hani böyle övüyoruz aslında ön plana falan çıkarıyoruz yani. Bunlar çok yapılan şeyler aslında bir yerde baktığın zaman.
Hı hı hı.
Ya rastgele alıp mesela bir tane gülün fotoğrafını falan işte kot cekete çizen var ki bu da olabilir yani bunu.
Evet. Ya birebir kopyalamak bu her zaman ayrı bir şey arkadaşlar.
Ha, evet.
Ya bir resmi bakıp o resmin aynısını tekrar üretmek başka bir şeydir. Ama bir resmi alıp onu bir kıyafete veya modaya, tekstile adapte etmek bu başka. Kopyalamanın dışında bu artık bir geliştirme diyebiliriz buna.
Evet. Kesinlikle.
Ve sen bunu başarmışsın gerçekten.
Şey tarafını ben direkt sürekli aslında hani değinmek istiyorum. Bir de mesela dünyada olup biten şeyleri falan takip ediyor dedim ya.
Hı hı hı.
Bilmiyorum onlardan etkileniyor musun? Ki etkilenmen de gerektiğini düşünüyorum ben. Yani son zamanlarda bütün büyük moda markaları kendi markalarının bünyesine yani ürünlerine, tasarımlarına bu sefer sanatı katmaya başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugüne kadar her ne kadar renklerle falan bunu anlatmaya çalışıyor olsalar da bu sefer tamamen resim sanatını kullanmaya başladılar. Yani en son 2-3 hafta önce Moschino bir koleksiyonunu yayınladı.
Hı hı.
Jeremy Scott önderliğinde. Yani Moschino mesela bütün kıyafetlerinde, bütün ürünlerde falan tamamen fırça darbeleriyle böyle sanki böyle ha, evet evet aynen.
Evet. Tamamen boya sanki tuvali giymişsiniz gibi bir his veriyor yani.
Sanki kıyafetleri tuval olarak kullanmışlar gibi fırça darbelerini çok güzel kullanmışlar.
Hı hı.
Bence onlara bakın, inceleyin.
Hı hı.
Onlar da gerçekten şey yapıyor. Bu da aslında şunu gösteriyor yani artık hani markaların dünyaca ünlü, herkesin bildiği büyük markaların falan gittiği bir yön var yani.
Hı hı. Evet.
Bu aslında bizim için çok ciddi bir şey. Yani hem tabii ki de okuyarak falan hani bir şeyleri toparlayabiliriz, çalışarak bir şeyleri öğrenip kendimizi geliştirebiliriz ama yani bizden daha büyük, dünyaya yön veren büyük markalar mesela bir şey takip ediyorsa o çok büyük bir şeydir, nimettir yani. Aslında çok büyük bir ışıktır uzaktan yanan yani onları takip etmek gerekiyor.
Hı hı hı. Evet. Çok okuyan mı çok gezen mi diye bir şey vardı biz ilkokuldayken.
Değil mi? Öyle bir demeç vardı bir dönem.
Şu anda aslında hala geçerli. Yani hem okumanız gerekiyor hem gezmeniz gerekiyor ama şu anda biz artık Instagram'da veya bu online platformlarda bütün dünyadaki etkinlikleri takip ederek geziyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Belki de özellikle pandemi döneminde gezme şeklimiz buna dönüştü. Ama her halükarda siz bunları takip etmeniz gerekiyor diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Ben çok beğendim yaptığı işleri özellikle ya. İlke Elif Can Polat'tı değil mi?
Evet.
Çok başarılı yani hani evet İlke Elif Can Polat veya sadece Can Polat.
İsim olarak da böyle bir marka isim gibi aslında. Üç isim hep şeydir ya böyle sloganlarda güçlü durur.
Evet evet çok tatlı duruyor. Bence güzel iyi şeyler yapıyorsun. Yani hani bunu bu kadar hani aslında üzerinde durup bu kadar yorumlamamızın temel bir sebebi var. Biz senin aslında işini, yaptığın şeyleri falan aslında biz bunları övmüyoruz. Senin burada anlaman gereken çok ince bir nokta var.
Ve izleyenlerin de aslında kendine çıkarım yapması gereken nokta orası.
Evet, herkesin kesinlikle.
Tahmin ediyorum ne diyeceğini.
Ben şeyi söylemek istiyorum aslında. Biz mesela bu kadar hani konuşuyoruz üzerinde, aa ne kadar güzel çizmiş, işte rengi şöyle, aa şunu yapmış, bunu yapmış falan. Biri çıkıp mesela oradan şey diyebilir, abi ne var yani işte kotun üzerine tutmuş işte yağlı boyadan bir şeyler yapmış falan diyebilir. Burada bizim üzerinde konuştuğumuz şey arkadaşlar, Bir kotun üzerine bir portre falan çizmek değil. Buradaki mantalite.
Hı hı.
Yani bir kotun üzerine bir şey çizerken tutup Basquiat'tan etkilenmesi, Basquiat'tan bir nesneyi kullanması veya işte hani diğer büyük ressamlardan falan bir şeyler alıp kullanması ve bunu yazıyla destekleyip orada bir hikayesini falan yazması.
Hı hı.
Biraz önceki arkadaşımın yorumlamasında da böyle bir şey demiştim yani. İnsanlar sizin bir işinize, yaptığınız bir şeye doğru geliyorsa, yani o işiniz o insanların dikkatini çekiyorsa bunun temel sebebi o şeyin hikayesidir yani.
Hı hı. Hı hı.
Yani insanlar hikayeye gelir arkadaşlar.
Kesinlikle evet.
Hayatta ne olursa olsun, ne yapıyorsanız yapın, bir şeyin güçlü bir hikayesi varsa o ön plana çıkıyor, insanları çekiyor, etkiliyor.
Hı hı.
Çünkü herkes yani bir hikaye içerisinde kendinden bir parça buluyor.
Hı hı.
Sen orada mesela şeyi ekliyorsun, yani edebiyatla ilgili bir güzel bir yazı ekliyorsun, orada bir metin ekliyorsun, sonra renklerle destekliyorsun, sonra giyilebilir bir ürün haline getiriyorsun.
Hı hı.
Bunların hepsini birleştirdiğinde biz burada senin mantaliteni, senin fikir yapını aslında konuşuyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani bu tarz şeyleri bence denemeye devam et. Çünkü sen gelişime ve yeni şeyler yaratmaya açık bir insansın. Sadece bununla kalma yani. Bununla kalırsan tabii bir sene sonra aynı şeyi gördüğümüzde hiçbir şey diyemeyiz. Çünkü bir sürü insan aynısını yapmış olacak.
Evet. Aslında orada belki bir denge var. Bu yaptığın çalışmaları, yazılar ve görsellerle birlikte ürettiğin kıyafetlere devam et. Bunları güzel bir hatta standarda oturt diyebilirim.
Hı hı.
Ama bir yandan da yeni şeyler mutlaka araştır. Onları araştırdığın şeylerden tekrar seçerek belki farklı eserler, farklı seriler çıkartabilirsin.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu bir seri çok güzel, gelişebilir bir seri.
Ucu açık.
Fakat farklı seriler eklersen kendini daha canlı tutarsın bu sayede.
Ucu açık. Bu arada ben böyle bir ceket giyerim ya. Ben böyle bir ceket giyerim. Ben böyle şeyleri seviyorum.
Gerçekten güzel, evet evet.
Varsa böyle ürünlerin lütfen ulaş bana. Böyle bir ürünün varsa ben giyerim yani. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yani biraz önce sen konuşurken aklıma geldi. Unutmadan söyleyeyim. Bence her hafta değerlendirme yaptığımız arkadaşlar içerisinde çok beğendiğimiz, fikir olarak çok beğendiğimiz bir arkadaşımızın tanıtımını yapalım sayfa üzerinde.
Hı hı. Hı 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 hı. Olur, çok güzel olur.
LESSART üzerinden biz bir arkadaşımızı seçip arkadaşlar bir hani kendimizce böyle nacizane destek olmak için tanıtımını yapmak istiyoruz.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla bu haftanın kişisi bence İlke Elif Can Polat olabilir.
Evet, gerçekten güzel.
Şimdiden mesela adını ezberledik yani çok böyle tak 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 güzel oturan bir ismi var.
Hı hı. Hikayesini de bence bize kısaca yazıp gönderebilir. Onu da ekleriz paylaşırken.
Evet evet. Biz zaten bu videodan sonra seninle kontağa geçeriz. Sen bize bilgilerini falan at. Instagram adını falan birazcık böyle hikayeni ufaktan yazabilirsin ki o konuda çok güçlü olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz o hikayeyle senin bir küçük tanıtımını yapmaya çalışalım Instagram üzerinden. Nacizane bizim sana bir hediyemiz olsun. Teşekkür ederiz.
Güzel çalışmalar gerçekten.
Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. İşlerini bekliyoruz.